Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu videomda bazı spiritüel işlemler sırasında kimi spiritüel durumlarda insana bir ağlama geliyor. Bunun sebebi ne? Belki bir ay önce bir danışanıma aura tamiri yaptım. Vesile oldu. Kadın ağlamış. Bu çalışmayı yaparken hocam böyle şöyle oldu, ben bayağı bir ağladım dedi. Yani bir saat ağladım. Acaba niye ağladım diye. Şimdi ben bunu anlatacağım. Yani insan bu tür çalışmalarda niye ağlıyor? Tabii hani bunu yaptıracaksan ya da başka bir çalışma yaptıracaksan hocam ben ağlar mıyım? Kimse ağlar, kimse ağlamaz. O ağlamadın diyelim ki etkisi olmadı mı? Yok, öyle bir şey yok. Herkes işte farklı onun etkisi oluyor. O kişi öyle etkisi olmuş. Ama şöyle bir şey var. Bu genel olarak genel aura tamir çalışması için değil. Bazısı kalkanda böyle oluyor, bazısı yıldız yükseltmeyle böyle oluyor, ağlama geliyor. Bazısı nazar temizliğinde çok. Nazar temizliğinde zaten hani ağlayan çok oluyor. Ya da kimisi blokaj çözme uyumlamalarında, karma çözme uyumlamalarında, bilinçaltı temizlik uyumlamalarında daha böyle kalp şifası, kalp şifası temizliğinde ağlayan çok. Evet. Hani böyle bir travma temizliği, kalp şifası, anlatabildim mi? Bu tarz bir şeylerde dönüşüm yaratacak. Daha kalple alakalı dönüşüm yaratacak. Demek ki o öğrencim aura tamiri yaparken ağlamış ya, bana sordu neden diye. Hatta yazmış. Ben yapacağım yapacağım, daha yeni vakit bulabildim. Şimdi bu tarz çalışmalarda böyle bir şey olabiliyor. Bu şifanın kendisinden kaynaklanıyor. Şifanın kendisinden. Hatta bunu ben zamanında ben de yaşamıştım. Hatta ve hatta bunu bazen güçlü meditasyonlarda bile yaşayabiliriz. Yalnız bunu hani mesela Reiki sorularına yanıtlarına yanıtlamak istemedim. Burada ayrı bir video olarak yanıtlamak istedim ki daha detaylı anlatabileyim diye. Bu çok önemli. O an kendini suçlama. Öyle bir şey geliyorsa iyidir. Bir gün ağlarsın. Sonra çok güzel hayatına devam edersin. O bir çözülme. Blokaj çözülüyor. Demek ki bir şifadan ve blokaj çözülürken o şifa ile ilgili, yani hani sana bir şifa geliyor. Her ne olursa olsun onunla ilgili o bir aura tamiri bile olsa aura şifalanıyor değil mi? O şifa ile beraber kalbin şifalanıyor. Yaşadıkların şifalanıyor. Auran neden yırtılmış o şifalanıyor değil mi? Belki orada senin bir travman vardı. Bir travma sırasında auran yırtıldı. Ay bir de şu var. Yani aura yırtılması çok çok ağlamaktan olur. Yani büyük ihtimalle madde kullanmıyorsan, tamam. Ondan sonra demek ki geçmişte bununla ilgili sen bir şeye çok ağladın. O ağlaman şifalanmış. Çünkü tam o yara kapanıyor. Anlatabildim mi? O yaranın şifalanması zaten o. Aura tamiri, aura nasıl yaralanır? Bu çok önemli.
Bizim auramız bazen çarşaf gibi böyle normalde yırtılmaz. Ama böyle feryat figan ağlarız ya, o zaman yırtılır işte, yırtılır. Kiminin önden, kiminin arkadan, kiminin başka yerden aurası yırtılır, neyse. Bu öğrencimin işte aurasını tamir ederken bu oldu. Ağlamaya başlamış. Ertesi gün bana yazdı. Hocam ben çok ağladım. Niye böyle oldu diye. Bu videoyu ona çekiyorum. Şifanın kendisinden. Şifanın kendisinden oluyor bu. Hatta şöyle, yıllar önce bir şeye çok ağlamışsın. O acın tedavi olduğu için, o acın şifalandığı için tekrar kalbin şifalanırken ağlama hissi oluyor. Yalnız bu sadece şifa yapıldığı sıra içinde oluyor. Sonra insan normale dönüyor. Ertesi gün devam etmiyor. Ertesi gün bu tür şifa çalışmalarından sonra bol su iç ve dinlenmeni tavsiye ediyorum. Olabildiğince dinlenmeni tavsiye ediyorum. Sonra devam etmiyor. Yani hani bu ağlama hissi devam eden günlerde sürüyor falan, öyle bir şey yok. Sadece o şifa sırasında kimi insanlarda oluyor. Hani bazı insanda hiç olmaz. Onda bir. Yani 10 insandan birinde olur. Genellikle tabii ki kadınlarda. Duygusal hassas kadınlarda. Benim böyle yaşadığım birkaç deneyimim var. Benim de böyle yaşadım. Burada anlatayım madem konumuz spiritüel çalışmalarda ağlamak neden oluyor? Bu videoda konumuz bu. Evet, çünkü bunu soran çok insan var. Bana günde binlerce mail geliyor, binlerce mail geliyor. Bunu soran çok kişi var. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu herhangi bir şifa çalışmasında olabilir. Kimi insanda olur, kimi insanda olmaz ama kimisinde oluyor. O yüzden o insanlara derman olsun diye kendi yaşadığım deneyimleri de anlatacağım. Bundan çok uzun yıllar önce, <laughs> çok uzun yıllar önce deyince benim yaşım da ortaya çıkmış oluyor ama ondan sonra belki 15 yıl olmuştur. 15 yıl önce şöyle bir meditasyon çalışmasına katılmıştım. Meditasyon çalışmasında bir beyefendi bir meditasyonla böyle meleklerimizle kavuşma meditasyonu, meleklerimizle konuşma meditasyonu, meleklerinin sana ne dediği bir kavuşma, hayat amacınla buluşma gibi bir şey yaptırdı meditasyon. Toplu çalışma yaptı, toplu meditasyon. Odada belki 15-20 kişi varız, bir salon. Ondan sonra bir spiritüel akademiye katılmıştım. Her hafta sonu gidiyordum. Bu da bir sene boyunca devam etti. Çok güzel, tatlı bir şeydi. Reklam olmasın diye söylemiyorum neresi olduğunu. Ondan sonra orada adamın yaptırdığı şeyde ben meleğimle karşılaştım. Bir tepeye çıktım. Ondan sonra yaşam amacımı bana söyledi. Ve o kadar büyük huzur buldum. O kadar büyük huzur buldum. Bu bir kavuşmaydı ve ben çok duygulandım. Gerçekten onu gördüm, gördüm ve yaşadım yani. Yaşadım. Orada Ve ben birden ağlamaya başladım. Çözüldü böyle. Ama nasıl ağlıyorum? Meditasyon bitti. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Tutamıyorum kendimi. Ay millet panik oldu. Ay ağladığım için de utandım. Ama tutamıyorum kendimi. Banyoya koştum. Nasıl ağlıyorum? Hani birini kaybetmiş gibi hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Orada bir tane psikolog vardı. Dedi ki oradaki insanlar da ona çok etkili oldu dedi. O şimdi değişecek dedi. Dönüşecek. Onda her şey değişecek artık dedi. Onda çok etkili oldu. Bu tür çalışmalarda spiritüel kabı geniş olanlar daha çok şey yaşar. Şimdi ben o zamana kadar <laughs> yani her hani günde 3 saat meditasyon yapmışım. Spiritüel kap tabii ki diğerlerine oranla daha farklı. Zaten meditasyon yapıyorum. Zaten meleklerimi görüyorum. Adam bana öyle bir katkı sağlayınca ben iyice konuştum. Öbürleri ne yaşadı, oradaki hoca herkesin ne yaşadığını sordu. Yaşadıkları daha spiritüel kabı dar olduğu için ve bu işleri yeni başladıkları için daha az şeyler yaşamışlar. Ama daha fazla spiritüel kabım geniş olduğu için döküldüm birden. Yani orada gerçekten büyük şeyler yaşadım ve bu benim kalbime dokundu. En çok kalp şifalanırken ağlamak olur. Bir başka örnek vereyim. Astral seyahat yaşadım. Yani hani bir kez değil, <laughs> çok kez. Astral seyahatte yine yüksek benliğimle kavuşma sırasında bir de vefat eden bir amcamla buluştuğumda farklı farklı durumlarda, ondan sonra ruh ailemle buluştuğumda, Sirius'teki ailemle konuştuğumda ve oradaki hayatıma hani böyle kaçışlar yapıp orayı gördüğümde çok çok duygulandım, çok çok duygulandım, çok çok duygulandım. Hani bu bir kavuşma gibi. Oradaki ya da Spatyum'da meleklerle kavuştuğumda, baş meleklerle konuştuğumda çok çok duygulanıyorum. Ondan sonra buraya geldiğimde hatta birkaç, ne diyeyim sana, 15 yıl önce biraz şey de oluyordu. Hani burayla alakalı kopuş. Çünkü orada o kadar çok şey yaşıyorsun ki burada böyle bir isteksizlik falan oluyordu. Sonradan çok şükür onu yendim ama böyle bir isteksizlik olmuştu o zaman. Çünkü orada çok şey yaşıyorsun, buraya geliyorsun. Yani normal rutin, o kadar heyecan verici olmayınca Allah affetsin. Ama parantez içinde şimdi bunu yendim. Tabii bir ağlama hissi falan oluyordu. Çünkü orada çok fazla duygu içeriyorsun. Benim bir öğrencim vardı, çok tatlı bir kadın. Burada her zaman kafama geldiği gibi konuşuyorum. Acayip tatlı bir kadın. Spiritüel kabı inanılmaz geniş. Yani kadın hem çok tatlı. İlk başta başladığımızda egosu tavandı. <laughs> İlk iki çalışmada yok oldu egosu. Ondan sonra çok tatlı bir kadına dönüştü.
Ve kadın direkt medyum gibi, algısı süper açık, melekleri bilmem neleri her şeyi görüyor ya, her şeyi hop diye astral çıkıyor, spatyuma gidiyor. Yani kadına benim el vermem lazımmış. Zaten o ruhani bir varlıkmış, onu diyeyim. Ona birinin dokunması lazımmış. İki çalışmayla bu kadar uçamaz. Yani herkes öyle olmuyor. Millet 500 tane uyumlama alıyor, uçamayan var. Yani astral diyorum. Ondan sonra kadın süper uçuyordu. Melekler, spatyum her yere gidiyor. Harika. Keşke video çekse ya da anlatsa. Ondan sonra çünkü inanılmaz, bana anlatmasından o kadar zevk alıyorum ki o kadar. Çünkü bunları konuşmayı çok seviyorum ben. Ki bir de kimle konuşacaksın ki? Yani tırnak içinde, yani hani kendimden bahsedeceksem hep ben anlatıyorum. Bana bir şey anlatıp da wow falan dediğim bir şey pek olmuyor. Yani katkı sağlayacak manasında. Bu kadın spatyuma gidip orada şeyleri konuşunca ağlıyor. Yani çok etkilendim, çok kavuştum. İşte şöyle güzeldi, böyle güzeldi, böyle ruhaniydi. Normal dedim, normal. Çünkü gönlün coşuyor, gönlün. Yani hani böyle sen 20 yıl ne diyeyim çok sevdiğin bir insanı görmezsen sonra hani böyle kanın canın bir çok senin kanındır, çok yakınındır. Görmezsen sonra birden görürsen ne olur? Ağlarsın değil mi? Ondan sonra dolayısıyla onunla kavuşmak gibi, onunla kavuşmak gibi. Dolayısıyla tabii ki o ağlama hissi ondan geliyor. Kalbin şifalanıyor aslında. Onun gibi bir şey. Böyle şeyler yaşamayıp da sadece neden olduğunu bilmeyip de yine ağlama hissi yaşayanlar oluyor. Karma çözme çalışmalarında, karma şifa uyumlamasının birinci seviyesinde ağlayan bir öğrencim oldu. Onun da kafası tam medyum kafası gibi. Spiritüel algısı acayip geniş. Dökülmüş böyle bir saat boyunca ağlamış. Oluyor, oluyor. Yani orada aslında şifa o. Çok güzel. Hiç üzülme, hiç üzülme. O bir saat ağlarsın, sonra bir bardak su iç, yat, dinlen. Ertesi gün normal, gayet güzel, frekansın yüksek olarak hayata devam edersin. O kötü bir şey değil. Niye ağladım diye düşünme. Dönüşüm yaşarsın biliyor musun? Dönüşüm yaşarsın. Şimdi yani iyi bir şey var. Bunların nedenini bilebiliyoruz. Bundan 20 yıl önce bunların nedenini bilemiyorduk. Şimdi internet ortamında tırnak içinde çok da bu kadar enformasyon içinde kirli bilgi ve yanlış bilgiler de dolu. O da ayrı hikaye ama yine de doğru ve güvenilir bilgiyi eğer ararsak bulabiliyoruz. O da ayrı hikaye. Dolayısıyla hani böyle bir şifa çalışmasında ağladın diyelim. Buna üzülme ya da endişelenme ya da korkma ya da bunu acayip algılama. Sadece ve sadece o şifa sırasında ağlarsın, eyvallah. Ya da gözün duygulanabilir. Yani kalbin coşmuştur, gözün akabilir böyle kendiliğinden olur ya. Bazen bana şöyle olur, hani böyle hıçkıra hıçkıra ağlama şeklinde değil de karşı tarafa şifa yaparken, Kur'an okurken, diyeyim herhangi bir şifa yaparken Vantuz gibi karşı taraf şifayı emer. Diyelim ki çok şifayı acayip çekiyor, çok ihtiyacı var. Bazen karşı tarafın şifayı alma potansiyeli çok fazladır. Nasıl çeker, nasıl çeker şifayı, gözlerimden sapır sapır yaş akmaya başlar. Şifa yapıyorum. Oturuyorum ya da uzanıyorum o sırada. Şifa yaparken sapır sapır akar. O sırada derim ki aa, şifaya çok ihtiyacı var. Karşı taraf çok şifalanıyor. Hatta bu Kur'an okurken de olur. O insana şifaya ihtiyacı var. Ne zaman ki o benim gözümün yaşarması durur, o karşı tarafın şifası tam bitmiştir yani. Bitmiştir. Rahatlar, rahatlar. Bu empat olanlarda da anlıyorum. Yani hani karşı taraf ne yaşıyor o an ben yaşadığım için o anda onun ne yaşadığını anlıyorum. O diyor ki bana, hocam benim de gözüm yaşardı biliyor musun? <laughs> Biliyorum diyorum, aynı anda benim de yaşardı. Empat olduğum için aynı zamanda ben şifa yaparken onu yaşıyorum zaten. Bu göz akması az ya da çok olabiliyor. Kimi insan çok hıçkırarak hıçkırarak ağlıyor ya da kimi insan çok işte şifa bittikten sonra böyle bir şey olabiliyor. Şifa sırasında olabiliyor. Buna çok takılma. Buradan anlayacağımız mesaj ne? Şifa sırasında ağlamak ya da göz yaşarması olabiliyor. Bu kısaca kalbin şifalanması anlamına gelebiliyor. Bu ilerleyen günlerinde seni çok rahatlatan bir durum olduğunu ve hayatında dönüşüm, gelişim, daha tatlı, rahat olduğunu, daha böyle sinirlenmeyen, rahat, daha uysal, sevecen, sempatik bir insan haline geldiğini anlayacaksın. Bu sana iyi gelecek. Yani tam o noktadan sonra küt diye çözüldüğünü görüyorsun. Birçok hastalıkta da böyle deneyimlerim var. Yani binlerce insanla çalıştım. Hastalığın çözüldüğü noktada özellikle şifa yaparken ağladı diyelim kadın. Küt diye ağlayıverdi. Ben biliyorum ki bunları yaşadım. İnsanlar yazıyor sonrasında. Yani geri dönüşler oluyor. Lütfen bana yazın diye söylüyorum zaten güzel geri dönüşlerinizi özellikle. Ondan sonra kadın MS'i geçenler, panik atağı geçenler, neler neler, o ayrı hikaye zaten. Ondan sonra yani hani o bir travmanın, daha geçmişte yaşanan bir durumun şifalandığı an insan çok ağlayabiliyor. Belki sabaha kadar ağlıyor. O oluyor. O noktada panik yapma. Gerçekten o iyileşmiş oluyor. Allah güzellikler nasip etsin. Bunları anlayabilmek çok önemli. Güzellikler olsun, iyilikler kurtaracak bu dünyayı. İyi şeyler olsun. Kalbin şifalanması çok önemli. Ne kadar inançla, güzellikle, imanla, Allah'a yakınlıkla bir arada olursak o kadar iyi. Tabii her zaman olumlu olmak ve güzelleşmek, yani için güzelleşmesi çok güzel bir şey. Bunların her biri spiritüel durumlar. Bunların her biri enerjinin, spiritüalizmin değişik versiyonları. Bunlardan bahsetmeyi seviyorum. İlerleyen zamanlarda daha derin, daha kapsamlı, kimilerine çılgın gelecek spiritüel mevzulardan konuşmayı tasarlıyorum. Bunları liste yapıyorum. Zaman zaman fırsat bulduğumda size tek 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 aktaracağım. Frekansın da enerjin de yüksek olsun diyerek sevgilerimi sunuyorum.